12.30 1'e kadar, yani bir saatlik falan çalışacağım. Şimdi öncelikle şöyle göstereyim. Ben 8'e geçtim ve böyle bir 7. sınıf kitabım var arkadaşlar. Bu arada odamın ışığı yanmıyor. Bu benim telefonumun ışığı. 7. sınıf kitabım var. Şimdi böyle. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Şu an saat bu videoyu çekerken 11.30.
Evet, şimdi şöyle.
Şu an gördüğünüz gibi programı hazırlıyorum. Bu arada bu videoyu hem kendimi motive etmek için hem de sizleri motive etmek için çekiyorum.
Şöyle kitabım UPS kitabım var.
Bu tarz videolar çekmeyi düşünüyorum kanalda. Yani hayata dair her şey zaten.
70 şöyle var.
Yani her adı üzerine hayata dair her şeyi çekeceğim. Hayatta, günlük yaşam, yemek alakalı şeyleri.
Evet. Mesela
Burada hem videomun sesini hem de kendi sesim var. Bunun için özür diliyorum.
73 ve 74 oku.
Burayı yapamadım arkadaşlar. Kusura bakmayın, yani hem kendi sesimi hem videodaki sesimi hem de şu an sesimi aynı anda duyuyorsunuz.
Evet, şimdi kitaptan
Yani biraz uğraştım ama şu an
yok.
Evet arkadaşlar, ders çalışmam bu gecelik bu kadardı.
Zaten 11.30 demiştim.
Zaten
Şu an saat 12 oldu. Yani yarım saate falan bitirmişim. Yani kendime gurur duyuyorum. Gerçekten yani yarım saatte bitirmişim. Hemen şöyle masamı toplayacağım öncelikle. Tripodum olmadığı için kendim elimle çekiyorum. Şöyle defterimi. Yine yarın çözeceğim çünkü. Masamı silmeyeceğim zaten. Yarın da çalışacağım için yarın hani öğleden sonra çalıştıktan sonra silerim. Şöyle kalemim. Evet arkadaşlar, şimdi videonun sonuna doğru geldik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masamı topluyorum. En kısa zamanda da tripod alacağım inşallah. Tripodumu alıp daha rahat çekeceğim. Çünkü telefonumu masama koymuştum.
Hatta şöyle kaldığım yerden mesela şurada almışım.